Yine böyle balkondan bakıyordum, bir çok kış vardı o senede. Dedim ki içimden geçirdim. Allah'ım dedim, biz buralarda donuyoruz, benim çocuğum toprağın altında ne yapar ki dedim. O kadının rüyasına girmiş gene. Hep bana o kadınla selam gönderiyordu, haber gönderiyordu. Ona demiş ki annem beni merak etmesin. Ben ona hep yaşarken şey derdim. Oğlum derdim, şöyle bir Kabe imamı olsan da beni şöyle bir onurlandırsan. Annem benim Kabe imamı olmamı istiyordu. Ben şu anda Kabe imamlarıyla sohbet ediyorum. Annem üzülmesin, ben ne üşüyorum ne soğuğu duyuyorum diye o şekilde haber göndermişti.
İsmim Şaban Arlı, Samsun Kavaklıyım. İl Sağlık Müdürlüğü'nde çevre sağlığı olarak çalışmaktayım.
Adım soyadım Emine Arlı, Terme Samsun doğumluyum. 26 yıl devlet memuru olarak çalıştım, sağlık personeliyim. Emre çok hareketli, hayvanları seven, arkadaşları için canını veren bir çocuktu. Mahallede kimin ne ihtiyacı varsa herkesin her şeyine koşmak isterdi. Kedi, köpek, tavşan, güvercin, bütün hayvanlara hemen hemen baktık evde çalıştığım halde. Çünkü çok seviyordu.
Özellikle araba kullanmayı çok severdi. Arkadaşlarla gezmeyi çok severdi. Yemeği yedirmeyi çok severdi. Mesela kendileri kendini ispat etmeye başladıktan sonra macerayı severdi. Zaten askere giderken de illa ben komando olacağım, jandarma olacağım, özel harekatçı olacağım falan bu gibi şeyler söylerdi.
Aslında onu her yaz camiye hani öğrensin, dinini öğrensin diye her Müslüman çocuğu gibi gönderiyordum ama şimdi çalışınca sürekli takip edemiyorsunuz. Yani diyebilirim ki ilkokul süresince 2-3 duadan başka bir şey öğrenemedi. Ama tabii ki Kur'an kursuna gidince hem sureleri hem Kur'an-ı Kerim'i öğrendi. Hatta kendisi de başkalarına öğretmiş. Biz Emre şehit olduktan sonra bize bir tane engelli bir kardeşimiz geldi. Biz onu hiç tanımıyorduk. Sürekli bir şeyler yapmak istiyor. Özellikle Emre'nin okumasına yemek dağıtmak istiyor. Sürekli bir şeylere yardımcı olmak istiyor. Şaban bana sordu eşim, tanıyor musun? Tanımıyorum. Ben de tanımıyorum. Kendini de incitmek istemedik ama sonra sorduk yani. Sen dedik nereden tanıyorsun Emre'yi? Niye bu kadar hani bir şeyler Yapma çabasındasın. Ben dedi size söylemek istemiyorum ama dedi. Emre dedi Kur'an kursunda dedi benim Kur'an hocamdı dedi. Kur'an-ı Kerim'i bana Emre kardeşim öğretti dedi. Çünkü ben dedi başka kimseden öğrenemedim. O bana çok yardımcı oldu dedi. Bu şekilde biz de onu öğrenmiş olduk yani. Emre bana o kadar kıyamazdı ki ben Hilal'i doğurduğumda 41 yaşındaydım. Emeklilikte bana arkadaş olur, yanıma yoldaş olur diye düşündük. Ama hastaneye gittiğimde rahmetli çocuğum Hilal'in yüzüne hiç bakmamış. Annem demiş ameliyattan çıkmadan ben kesinlikle Hilal'i bana annem lazım demiş. Ameliyathaneden çıktıktan sonra benim iyi olduğumu gördükten sonra kardeşini kucağına almış. Arkadaşlarım hep bana dediler ki çalıştığım hastanede oldu Hilal. Emine abla dediler sana ne kadar düşkün Emre dediler. Senin sağlığını görmeden kardeşinin yüzüne bakmadı dediler. Öyleydik biz. Can ciğer sarması evlattı.
Bir ara polis olmak istedi. Askere giderken de kendisi şubede jandarma komando olarak yazdırıyor. Kendi isteğiyle. Ben dedim ki niye böyle yaptın oğlum? Dedi ki baba dedi, benim de günahım çok dedi. Ben de askere gideceğim, şehit olacağım, kendimi kurtaracağım, sizi de kurtaracağım. Ben de o zaman ona kızdım. Dedim ki ya oğlum senin yaşın kaç, başın kaç, ne günahın olacak daha, bülü çağına gelene ne kadar oldu ki, ne yaptın ki dedim yani. Arsızlık yapmadın, hırsızlık yapmadın, herhangi bir şey yapmadın, ne günahın olacak? Yok yok baba dedi, ben de şehit olacağım dedi. O yüzden de ben de gideceğim dedi, işte jandarma komando olacağım, dağda, derede dedi. Onlarla da mücadele edeceğim. Sonra işte Kırkağaç'a gitti, oraya Kırkağaç'a çıktı. Daha sonra dağıtımı Siirt Şirvan'a çıktı.
Yani o fırsatı oldukça arıyordu bizi, görüşüyorduk. İyiyim anne, merak etme anne, burada bir sorun yok anne diyordu. Bize hep öyle diyordu ama aslında öyle değilmiş. Aslında aklıma geldi şimdi, şunu da anlatmadan geçmeyeceğim. Herkes çocuğu okumaya giderken kına yapar, çalgı çengi yapar. Ben oğlum dedim, sana okuma yapalım yavrum dedim. Olur anne dedi, yapalım dedi. Okuma yaptık, bu camide yaptık. Şeyi dağıtırken, çıkışta pideleri dağıtırken oraya bir yaşlı dede gelmiş. Bana sonradan arkadaşı anlattı. Dede demiş ki, oğlum demiş şehit mi var demiş. Daha askere gitmeden. Şehit mi var yavrum demiş. Yok amca daha askere gitmedi, Emre askere gidiyor demiş. Arkadaşı, çocukluk arkadaşı bunu bana bu şekilde anlattı. Yani hep Siirt'teyken iyiyim anne, merak etme anne, üzülme anne ama ben oğlum şehit olmadan 3-5 ay önce böyle içimde bir sıkıntı var. Hiçbir yere sığamıyorum, yanıyorum. Hiçbir yerlere sığamadım yani o askere gitmeden.
O zaten kendisi bunu söylüyordu.
Öncesinde de. Tabii ki yani çok hani benzersiz bir makam ama insan yine de olmasa mıydı acaba diye de düşünüyoruz tabii ki de. Yani ben öyle düşünüyorum bazen ama kendisi de istediği için bir şekilde insan kendini telkin ediyor. Yani sonuçta bir kazada da vefat edebilirdi ya da başka kötü şekilde de ölebilirdi.
Buraya geldiğinde işte biz soruyoruz ama bize üstü kapalı geçiştiriyor. Ne yapıyorsunuz? İyiyiz baba falan gibisine. Burada bir tane arkadaşı vardı. Ondan 1-2 yaş büyüktü. Ona diyor ki ben de babamlara diye herhangi bir şey demiyorum ama diyor, aslında biz orada bayağı sıkıntıdayız. Ama ben ona diyor ben orada miksi kullanıyorum. Çok acayip bir makine. Bana diyor üstten, yandan, sağdan, soldan, arkadan kimse bir şey yapamaz. Hedefi 250 metrelik hedefi 25 metreye çekiyor. Ama alttan bir şey yaparlarsa ona karışmam diyor. Ve o hainlerin de saldırısı alttan oldu. Bu EYP işte karayoluna EYP döşüyorlar. Araç üzerinden geçerken uzaktan kumandayla patlatıyorlar. Araçta 8 kişi var. 8'i de şehit oldu. 7 tonluk aracı 50 metre öbür tarafa atmış. O kadar güçlü bir patlayıcı koymuşlar.
Ben sosyal medyada gördüm. Öyle dolaşırken annem de komşuya gitmişti. Haberi gördüm. Annemi aradım. Haberi vardır muhakkak diye. Ondan sonra annem komşudan geldi. Hani sonra babam geldi. Sonra camlar açıktı zaten. Bir ses oldu aşağıda. Böyle bir kafamı uzatayım bakayım dedim. Ambulans, polis arabası, asker arabası, hani jandarmalar. Sonra da zaten bizim kapımız çaldı. Kapıyı babam açtı.
İşte kapıyı açtık. Kapıda bir sürü insan. Bir sürü asker içeri girdiler. Bir rütbeli bir askerdi. O abi dedi, başımız sağ olsun, kardeşimizi kaybettik dedi. Şehit oldu. Ben de ona inna lillahi ve inna ileyhi raciun dedim. Öyle deyince arkadaş böyle yüzüme değişik bir bakış yaptı. Hani bu adam ne diyor gibisine. Onlara yer gösterdim. Tabii işte hanım bir şey oldu. Çocuk bir tarafa oldu. Benden daha ziyade Emre başkalarının hiç tanımadığı insanların rüyasına girdi. İlk günden bu son 15-20 güne kadar bizim tanımadığımız insanlar geliyorlar. Biz diyor Emre bizim rüyamıza geldi. Ben Emre'yi diyor dünyada hiç görmedim. Tanımadım, bilmiyorum ama Emre benim rüyama geldi. Bana şunu dedi, şöyle oldu, şu oldu, sizin oğlunuz şehit. Ben onu şöyle aklımda kalan iki tane rüyam var. Emre Konya'ya hiç gitmedi. Ben Emre'yi Konya'da Mevlana'nın önünde gördüm, rüyamda gördüm. Ve ben bayağı da etkilendim. Hanıma dedim ki, hanım ben Konya'ya gidiyorum dedim.
Cuma sabah 8'de buradan çıktık hızlı trenle ve Emre'yi gördüğüm noktada cuma namazını kıldım.
Bu yeni kentin mesela Ali diye bir yarı veli yarı deli diyeyim yani öyle bir şahsiyet varmış. Ben pek tanımıyorum ama ona yardımcı oluyormuş. Başka ismini bilmediğim birçok insana elinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyormuş. Ama biz bunları hep sonradan şey yaptık. Benim oğlum şehit olduktan sonra da çok değişik şeylere vesile oldu. Bir tane Yeşilova Kur'an kursundan bir hoca hanım aradı beni. Emre şehit olalı bir hafta falan olmuştu. Dedi ki ben dedi seni Asiye diye bir hanımla tanıştırmak istiyorum abla dedi. Gelmemize müsaade eder misin dedi. Ben de gelsin dedim. Bizim evimiz herkese açık. Kadıncağız geldi. Kadıncağız 34 yaşında, kanser hastası ve çok ihtiyaç sahibi bir kadın. Emre şehit olduğu gün onun rüyasına girmiş. Ona demiş ki bizim evin adresi bu. Benim annemin adı Emine, babamın adı Şaban. Ben şehit olacağım. Anneme söyle ağlamasın, üzülmesin. Bana Peygamber Efendimiz şehadet şerbetini onun elinden içtim diye söylemiş. Yine başka bir Aynur diye kızımız bir gün evde oturuyorum, evin kapısı çaldı. Kızcağız geldi. Teyze dedi beni yanlış anlama dedi. Benim adım Aynur dedi. Ben dedi sizin oğlunuzu görüyorum rüyamda dedi. Kaç gecedir dedi. Kur'an-ı Kerim okuttum dedi. Hayır sadaka verdim dedi. Ama dedi bana geliyor sürekli benim annemi ziyaret et diyor dedi. Benim annemi ziyaret et diyor dedi. Geldi kızcağız. Benimle görüştükten sonra rüyalarına gelmiyormuş. Yani sürekli her gece her gece görmekten acaba benim yapmam gereken bir şey mi var diye çocuk buraya çıktı geldi. Ama sonrasında benimle görüşünce olay kapanmış yani.
Şimdi bazı organizasyonlar bizim haberimiz olmadan yapıldı. Bazı organizasyonlar biz istedik oldu. Mesela bunlardan ilki ve en akılda kalanı Mersin Mutlu. Mersin Mutlu benim akrabam yok, şeyim yok ama Mersin Mutlu olup da burada arkadaşımız olan, dünya görüşümüz aynı olan insanlar var. Burada bir tane siyasi partimizin il başkanlığı bir toplantı yapılıyor. Emre şehit olduktan sonra diyorlar ki şehidimizle ilgili bir şey yapmalıyız ama herkesten farklı bir şey olsun ve adımız da geçmesin. Fikir Türkiye'nin dört bir köşesinde 4 tane kütüphane. Mersin Mut'ta arkadaşlar irtibata geçmişler, görüşmüşler. Mut ilçesine bağlı Dağpazarı diye bir tane köy var. Buradaki okulumuzda kütüphaneyi yapmışlar, etmişler, kitapları toplanmış. Gittik, açılışını yaptık. Ama orada şu eksikliğimizi gördük biz kendimiz. Biz sadece kütüphane açılışına gittik ama elimiz boş gittik. Ve insanları gördük ki daha bozulmamış yörük bizim Türk ailelerimiz. Ve gerçekten de ihtiyacı olan insanlar ama gururlu insanlar.
O ekipteki arkadaşlarımız dediler ki biz bu hatamızı örtelim. Kütüphanenin açıldığı seneyi devriyesinde dediler ki abi biz yine aynı tarihte tekrar biz buraya gideceğiz. Sen hazır ol, bir yere plan yapma. Ayakkabıları dağıttık, elbiseleri dağıttık, işte yiyeceklerimizi verdik. Döndükten sonra o gün akşam bir tane öğrencimizin velisi okuldaki bir tane öğretmen arkadaşımıza bir mesaj atıyor. Diyor ki siz bugün ne yaptığınızın farkında mısınız? Mesaj bu. Bir de resim. Şimdi biz çocuklardan bir tanesine ayakkabı vermişiz. Çocuk ayakkabıyla uyumuş. Ondan sonra öğretmen arkadaşımız buradaki arkadaşlara o resmi atıyor ve annenin mesajını atıyor. Abi siz çok güzel bir şey yapmışsınız. Bakın diyor <clears throat> çocuk ayakkabılarıyla uyuyor. Biz sabahleyin giydirdiğimiz ayakkabıyı gece saat 10'da çocuk ayakkabıyla yatıyor.
Vallahi bizim için yavrumuzun unutulmamasından güzel daha ne olabilir ki? Yani adının yaşaması en güzel, bize teselli olacak en güzel hediye. Ulubey'de okuduğu ortaokulda çocuklar kendileri kısa film yarışmasına girmişler. Para ödülü vermişler bunlara. Bunlar da çocuklar ne yapalım ne yapalım bir şehit ailesine verelim diye düşünmüşler. Bizi aradılar Emre okulda okuduğu için.
Bir gün beni şey aradı, okul müdürü aradı. Dedi ki abi dedi, kısa film yarışması yaptık dedi. Bizim de çocuklar dedi, 1000 lira ödül aldılar. Derler ki bunu şehit ailesine verelim. Ben de dedim ki ya okulumuzdan bir tane öğrencimizin şehitimiz var. Bu parayı ona vereceksek ona verek. Dedik dedi, onlar da olur dediler. Gel sana da şu parayı vereyim dedi. Ben dedim ya hocam ayıp dedim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Okula dedim, daha faydalı bir şey yapalım. Ben dedim, sizin okula dedim gel bir köşe yapalım. O da dedi ki abi dedi, güzel düşündün dedi. Bizim de okulumuzda dedi, hafta sonları çocuklar bahçeye takılıyorlar ama terliyorlardı. Çeşmemiz yok. Ben bir tane çeşme yaptırmak istiyorum dedi. Tamam dedik. Emre'nin adına okulda bir tane çeşme yaptık. Biraz biz katkıda bulunduk. Bir tane iş adamı arkadaşımız var. Biraz katkıda bulunduk. Körfez Belediyesi'nin katkılarıyla okulun da şey oldu. O çocukların da o ödülü ben şimdi diğer arkadaşlar su içiyor.
O küçücük kalplerin böyle bir şeyi düşünmesi demek ki diyorum bu vatan geride kalan, hani derler ya bir ölür bin çoğalırız, bu demek yani. Bunun başka şeyi yok, açıklaması yok. Çok güzel. Allah böyle yürekli çocuklarımızın sayısını artırsın. Bizlere de umut oluyor böyle çocuklar.
Şimdi Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul Yetimleri Derneği'nin Kocaeli Şube Başkanı olarak geçtiğimiz hafta şeyimizi aldık artık. Karar falan yayınlandı. Yerimiz Büyükşehir Belediyesi tarafından Seka Park alanında yapılıyor. Derneğimizin amacı belli. Bütün şehit aileleri olsun, gazilerimiz olsun, onlarla önce hemhal olmak. Onların kurumlarda, işte aile içinde bazı sosyal sıkıntılarına yardımcı olmak, tercüman olmak gayesiyle faaliyet göstermekteyiz. 1914 yılına kadar dayanıyor. Atatürk ve silah arkadaşları Cumhuriyet kurulmadan önce İstanbul'da gazi ailelerine ve şehit ailelerine yardım amacıyla kurulmuş. O günden bugüne değişik isimlerle geliyor ama bugünkü ismi Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul Yetimleri Derneği. Şu an 50 ilde şubemiz var. Yaklaşık 45 ilde de temsilciliğimiz var ve devletin protokolde tanıdığı mevzuatlarla ilgili görüş sorduğu derneklerden biriyiz. Kendi özel kanunla, dernekler kanununa göre değil, 81 tane şehit ve gazi ismiyle faaliyet gösteren dernek var. Biz bu konuda rahatsızlığımızı ilettik. İçişleri Bakanımız bundan 2 sene önce bir genelge yayınladı. Şehit ve TC unvanıyla dernek kurulmasına kısıtlama getirdi. Bunlar özel, sadece bakanın kendi özel iznine bağlandı. Bu biraz caydırıcı oldu. Çünkü her önüne gelen dernek kuruyor. Her önüne gelen 2 sayfadan bir gazete yapıp yardım dileniyor. Bu bizi de rahatsız ediyor. Toplumu da rahatsız ediyor. Suistimale açık şehitlik, gazilik. Biz şehit babasıyız, şehit ailesiyiz. Yürümemize, konuşmamıza, gezmemize, giymemize, davranışlarımıza dikkat etmeliyiz. Örnek olmalıyız. Kamuda çalışıp da şehit yakını olarak bunlar da dikkat etmesi zorundalar. Ben şehit yakınıyım deyip iş yapmamak yok, daha çok çalışıp örnek olmak zorundalar. Biz ne olursa olsun her şart ve durumda devletin yanındayız. Çünkü devletimiz bizim yanımızda. Biz bu ülkeye can verdik. Gazilerimiz kolundan bacağından verdi. Onlar da onurlu. O yüzden ama biz kendi özel yaşantımızda olsun veya sosyal yaşantımızda olsun kendimize dikkat etmeliyiz ki toplumdan da bu saygınlığı görelim.
İnanır mısınız, mutfağın balkonuna 3-4 yıl hiç çıkmadım. Niye çıkmadım? Çünkü ben her gün evden çıkarken çocuğuma çöpleri veriyordum, evdeki çöpleri. O balkondan görünen çöpe atıyordu. Ben oradan, o balkondan bakamıyordum o yüzden. Ne yaparsan yap, hep bir yanın eksik. Arkadaşları evleniyor. Anne gel diyorlar ama yavrum diyorum, beni zorlamayın ne olursunuz.
Onlar da bizi sevdiği için söylüyor ama benim dayanamadım. Bilmiyorum. İnsanın maneviyatı olmasa bunlara katlanmak çok zor. Biliyoruz ki Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Yoksa ki nasıl bize verdi Rabbim, alan da Rabbim. Allah geride olan evlatlarımıza sağlık sıhhat versin. Çünkü onların bir suçu yok. Benimle şu Hilal her şeyi yaşadı. Her şeyi. Çünkü o küçüktü.
Merhaba, ben Hilal. Şehit Emre Kaan'ın en küçük kardeşiyim. Öğrenciyim. 5. sınıfa gidiyorum. Ben abimi çok yakışıklı bir abi. <laughs> Çok iyi. Öyle hatırlıyorum. Gurur kaynağım benim o. Koltukta yatıyordu abim. Ben de onun yanı başında duruyordum. Biz film izliyorduk. Yani tek hatırladığım anımız bu. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum. Çünkü abimi kaybettiğimiz dönemde ben 4,5-5 yaşlarındaydım. Çok bir anım yok. Ama tek hatırladığım bu. Şehit Emre Kaan anısına. Dualarla buluştu sağcı solcu bir safta. Asker, polis, vatandaş hepsi tek tarafta. Derince de değiliz sanki herkes arafta. Söyle şehidim söyle, var mıdır şefaatin? Bir yağmur gibi şimdi yağacak mı rahmetin? Al sancaklı el ele sonsuza giderken, sirenler eşliğinde dualar ederken, maveranın içinde diyetler öderken, söyle şehidim söyle, var mıdır şefaatin? Bir yağmur gibi şimdi yağacak mı rahmetin?